Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Talha, bugün sizlerle beraber Brawl Stars Pumba videoları izleyeceğiz. Arkadaşlar abone like atmayı unutmayın. 7 abone sonra 50 aboneyiz. Özel videolar geliyor. Başlayalım hemen. Daha fazlası için bir like geçelim. Çünkü daha yeni. Tamam, Mortis öldürür. <laughs> Vuramıyor arkadaş. Helal be. Mortis'e bak. Oraya atlayacak değil mi? Oo, çok iyi ya. Bir daha koy. Tabii. Mantık. Uuu, o ne? Bu arada dün neden video atmadığımı söyleyeyim arkadaşlar. Tatildeydim arkadaşlar, video atamadım. O yüzden kusuruma bakmayın. Oo. Öldüm. Oo. Abone olup like atmayın he. 7 abone son 50 abone. Ana. <laughs> Yine geliyor oba. Yine geliyor. Arkadaşlar çok sinirli bir şey. Ama aksesuarı bitti. Ama aldı. Ve kazanan. Uuu. Güzel. Aa, Brock öldü be. Nasıl lan? Uuu. Frank'i görüyorsunuz. Ne? Tek nasıl attı Franco? Gol. Helal. Oha! Akıllıca ve ölecek. Aksesuar olmasa ölecekti.
Mükemmel bir gol.
I always get my mark.
Crow. Arkadaşlar, bu arada yeni karakter geliyor, Edward. Edward çıkartana kadar ne yiyeceğim söyleyeyim arkadaşlar. Meyve yiyeceğim. Ama onun içinde 10 like'a geçmemiz lazım şu an. Mükemmel.
Mr. Bat says hi. What's up, fuckers?
Surge ölürsün yani. Surge öldüreceksin bak.
Looking cool, Joker.
İşte iki kişi. Hop ve gol. Uuu. Nasıl abi? Helal lan Dynamike. Tabii ultisi de doldu arkadaşlar. Ultisi de doldu. Evet.
A ninja knows no fear.
Şimdi o bir şansa bak ya. Keşke bizde de öyle böyle olsa. Benim ağzım yani <laughs> nasıl kaldıysa. Ve gol! <laughs> El Primo. Ne? Ne? Nasıl öldürdün oğlum? Bize de öğret kral. Ölecek Sprout. <laughs> Enerji içeceği için zaten 16'lıksın yuh. Ve ölecek. Ana Nita'nın ayısı.
Brilliant, Bibi.
Vur bakayım. Bibi hepsini öldürür mü lan? Bibi hepsini öldürecek mi? Arkadaşlar, çok iyiydi.
You got wrecked.
Excuse me, bitch.
I'm joking. Stop, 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 stop. Stop, stop the brake, stop.
Uy, Bibi tarihi.
Oha, bu sefer güzel yanına geçtik arkadaşlar. Bütün herkesi öldürecek bir adam. Ve Sprout Baba. Sprout gidiyor. Sprout ve gol. Evet. Gol attı. Max. Max oldu. Max oluyor. El Primo abi. Ben anladım taktiği, sonra koşacak değil mi? Aa, ikinci oldu. Aa. Aa, arkadaşı da onu öldürecek. Aa, arkadaşlar gördüğünüz çok güzeldi. Tara mükemmel ulti. Şu an güzel yanına geçtik arkadaşlar. Mortis, Mortis gidiyor. Mortis mükemmel. Taktik alın bence arkadaşlar. Crow. Oha diyorum. Crow. Daryl da geliyor. Leon. Piper. Ve ölüyorlar. Ve Crow ve Daryl kazanıyor. Mükemmel. Crow'dan harika bir hareket ve Mortis de atıyor artık. Ve Shelly hepsini alacak. Mortis alacak büyük ihtimalle. Evet ama Bull kurtarıyor onu. Ama Bull yine geldi. Piper'ın yanına geldi. Demek ki kafasına koştu. Helal Piper'a diyoruz. Ve beleş <laughs> Shelly ve Bull birbirlerini öldürüyor. Dynamike, Dynamike, Dynamike ve Dynamike. Brock, Brock. Uy, çok güzeldi. Arkadaşlar. Kendi kalesine. Bum. Crow öldü. Helal lan. Oo, Shelly'nin golü. Mükemmel ve Jackie ve gol. Evet evet evet. Jackie öldü. Daryl. Daryl. Daryl arkadaşlar çok iyi oynadı. Orada bol sıksaydı Daryl'ı biraz daha Jackie ile savaşırken yapabilirdi. Bu da güzel bir goldü.
Arkadaşı dolu. Oha Rico. Ve Rico Show. İkilik adamlar 16'lık. Bir daha bakalım. Adamlar arkadaşlar bir tanesi 9'luk, bir tanesi 7'lik. Ama Rico ikilik olmasına rağmen tek başına öldürüyor. Ah. Oha. Ulti atacak şimdi. Ah. Ulti atacak. Ah. Spike mı alacak ikisini? Alamaz ki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi El Primo Show diyoruz. Kaleyi mi sürükleyecek acaba? Dur. El Primo çok şansı kalmadı. Evet, kale kazandı. Dediğim gibi. Şut. Kim attı? Hangi karakter aldı? Attı o golü, dur. Karlmış Carl. Yarışçı Carl mükemmel bir gol. Abone ol. Abone olun arkadaşlar. Bir de like atın. Bir de yorum yazın hangi oyun oynayayım. Son anda be. Helal be. Nani'ye bak. Rico ve gol. Babaya bak be adamın. Reklam arkadaşlar. PUBG çekmemi istiyorsanız yazabilirsiniz ama. Yoruma hemen yazın da akşam da çekebilirim. Ve bir. Şu an güzel şeyleri geçtik. Mortis. Kendi kalesini mi atacak? Dur bakayım. Yok. <laughs> Kendi kalesini attı. He şimdi rakip yine mi? Sinir edilen anlar galiba arkadaşlar bu. He, planını anladım. Şimdi de gidecek o öbür kaleye yani, anladım. Arkadaşlar Mortis'ten mükemmel bir taktik. 1-1 arkadaşlar. Ve şimdi takım haliyle devam ediyorlar. Ve Mortis 2 golle hatasını telafi ediyor. Boom. Arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone like atmayı unutmayın. 2 like'a geçelim. Görüşürüz man. Bay bay arkadaşlar.